Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz?
Senin kafanı sikeyim.
Kimde ghost var? Al bana.
Teçhizat lazım. Eyvallah.
Sağ ol canım, kalkan çekmiş oldum.
Lan dolandırıldık lan.
<laughs>
Orospunun evladı.
İşi koydum, tıp yol aldım kardeş.
Dostu varsa bana verin.
Ayakta kalan son
Oğlum sen Reyna ne sapıksın ya.
Bir düşman kaldı.
Oyundaki karakteri yapışıyor ya.
Yakar.
Abi sıcaktır geldik buraya.
Tek tabanca.
Oh yeah.
Bir şey olmaz mı sandınız?
Ne amına? Al sana bir sürü ghost amına koyayım.
Aman oğlum.
Gel ne istiyorsun, bir sürü skin var, vereyim sana gel.
Siktir sikim kopsun inşallah.
Lan gel gel, harbi diyorum gel. Gel bak Spectre'de yağmacı var. Gel bak Spectre'de yağmacı var gel.
Yo ben dolandırılacak gibi hissediyorum.
Yok lan yok öyle şey, ilk defa bir defalıktı o, gel.
Yok hadi defol ben oynarım.
Oğlum bir defalıktı olan.
Fakirin sikine ne işi var, biz oynayacağız işte ne yapalım.
<laughs>
İrade.
Gözlere dikkat.
Hadi gençler.
Of amına koydum.
Amına koydun.
Kör atıyorum girin tam ananı sikeyim.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Hadi amına koyayım ne kılma şey.
Dolduruyorum. Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Gözlere dikkat.
Oynayın.
Yük kalmadı. Hop yukarı.
Dolduruyorum.
Ya Reyna oğlum girsene amına.
Oğlum duvar attım, girsene amına koyayım.
O duvar mı amına? Duvara benzemiyor.
Ha şöyle.
Haberi veririm ağzınıza.
Takıma gel amına koyayım.
Abi bana silah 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 lazım.
Gel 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 gel, Vandal'da kronomi var. Al kronomi var.
Var.
Yemin ederim sen yanına gelmeyeceğim. Gel.
Kaos var benim.
Bak kronomi var. Bak Phantom'da asil var, bak Phantom'da asil var. Gel gel.
Hele at. Atla Allah aşkına atla.
Abi bu alacak ben eminim.
Gene para gitti ya.
<laughs>
Ya ananı sikeyim siz ya. Koduklara.
Anaya niye küfür ediyorsun?
Hele at onu at. At ananı sikeyim at onu. At ben aldım sana. Onu yanına koy anana.
Gel ya artık gel gel.
Salın bela.
Oo kaos. <laughs> Kaos gel, kaosla değiştirek gel.
Gel gel. Gel atayım.
Hadi lan amına.
Biz seninle kaosla değiştirek.
Yok kral, ben dolandırıyorsun sen beni ya.
Bak. Lan yok, kronomi var işte bende de, gel değiştirek.
Bende de var kronomi.
E şu an kaos takılı amına koyayım sende. Ben de kaos istiyorum. Gel değiştirek işte.
Sen bana at, sen bana at, ben sana atayım.
Yok kardeş işte bu aynı anda, tamam mı?
At bana. At bana, ben inanmıyorum.
3 3'e kadar sayacağım.
Yok ben.
Atmayan toptur, tamam mı?
Tamam. <laughs>
Hadi 1 2 3 at.
Atmıyor atmıyor onu.
<laughs> Ya buna kodum atsana. <laughs>
Vay dolandırıyor da az kalsın.
Ya.
Beceremedim.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Oğlum ben namuslu bir evladım. Böyle şeyler yapmam.
Namussuzsun oğlum sen.
Av başladı. Değiştir.
Reyna nerelisin Reyna?
Şanlıurfa kanka.
Bir şey mi dedin?
Neresinden?
Pardon, kulaklar hala
Urfa Harran.
Hmm.
Aşiretiz aşiret.
Ben de Viranşehir.
Aşireti.
Viranşehir.
Aşireti.
Monik sen nerelisin?
Ben Viranşehir.
Viranşehir neresi amına?
<laughs> Bilmiyorum.
Amerika'nın başkenti amına.
<laughs> Ama
Hollywood, Hollywood. Orasının Hollywood'dur kanka, kimi kandırıyorsun?
Ghost isteyen var mı Ghost?
Hadi lan orospu.
İster.
<laughs>
Evladı. Bak şimdi ölecek. İzleyin.
Evet izliyoruz. Yaşar, Yaşar geliyor.
Motivasyonumu bozuyorsunuz, olmaz böyle.
Motivasyonunu sikeyim.
Aşağıda görmedin onu.
Aşağıda adam mı
Reyna vardı orada. Bak bir tane de aşağıda Spike'ı kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Anani.
Ya Spike'ı kursun, ben ondan kuracağım. Bizim amına soktuğum ücreti ne yap?
Jet cebelleşiyor orada.
Ayakta kalan son oyuncu. Çanta yolda. Çanta yolda.
Valla öldü, valla öldü. Öldü öldü öldü. Tamam öldü öldü.
Vay amına, sen öldü öldü diyorsun, ölüyor zaten.
Ölürsünüz oğlum, ben beddua ederim ben size, ben şeyh torunuyum ha.
Reyna ne istiyorsun? Sikim vereyim sana. Sikimi vereceğim gel.
Hadi sikin kopsun inşallah.
<laughs> Sikim konusunun ağzına girsin senin.
Oğlum çok belli Urfalısın amına koyayım ya.
Amına koyayım deme amına koyayım. La yakıyorum.
Hala
Bağırma lan milletin içinde!
amına koyduğumun kafası.
Gözlere dikkat.
Çok güzel bir isim buldum. Çok güzel bir isim buldum.
Ha söyle ismin ne ha?
Amı bürkülmüşler.
Baba.
<laughs> Ananı sikeyim.
Babaannem.
Hadi sikik katana.
Ulti aç, ulti aç, ulti aç, ulti aç.
Oğlum bekle, o gelecek zaten. Ne ultisi?
Ulti aç, boş, bir, sik, sik, bum, bum, bum.
Aç aç ulti aç hadi.
Ben deyince açmıyor, herkes deyince açıyor.
Son 30 saniye.
İşte böyle orospusunuz oğlum, orospu.
<laughs>
İnşallah ölürsün. At bir yere, at bir yere, bana güven, at oraya.
Burada kuralları ben koyarım.
Adam kural kuruyor.
Kural kuruyor. Al siktir.
İçinde.
Adam sana koydu amına koyayım.
Ya sana herkes koyuyor.
Son 10 saniye. Tek tabanca.
Valla son sayıdır ya.
Gel Reyna Reyna gel gel. Vandal atayım gel gel. Şaka bitti gel.
Valla son sayıdır ya. Ne yapacağız ya?
Reyna bak ben videodaydım. Videoda olduğum için sana atmadım.
Allah Allah.
Gel Phantom atayım. Video bitti gel.
Ya öyle git.
Gel lan video çektiğim için yaptım. Gel video yok. Gel atayım hemen. Asil var gel.
Yok. Yok hadi.
Oğlum gel lan.
Ya oyna oyna. Ya. Gelme yanıma gelme. Ben senden güvenim yok sana, kaç.
Lan gel yemeyeceğiz amına koyayım gel.
Gelme öleceğim.
<laughs> Oğlum gel bak adamlar geliyor hadi. Oynayın amına koyayım. Bak geldi adam geldi geldi geldi. Helal. Ya Reyna.
Bak öldün öldün, hiç şansın yok, öldün öldün, gittin gittin.
Mermin yok lan.
Orada.
Spike al kaç.
Spike'ı ben nasıl alayım oğlum?
Arkadaşlar lütfen küfür etmeden oynayabilir misiniz?
Niye?
Psikolojim bozuluyor burada. Psikolojim bozuluyor.
Sabahtan beri küfür ediyor.
Psikolojim bozuluyor.
Allah Allah.
Son 30 saniye.
Bekle. Bak sat onu, sat onu. Sat onu.
Hadi git. Hadi bay bay.
Sat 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 sat. Gel sat atayım sana gel gel.
Bye bye bye.
Sat bak ben de atayım. Parayı vermeden atayım. Bak parayı vermeden atayım gel gel.
Bye bye.
Bak sat onu. Sat. Bak sat atayım üstüne.
Yok. Ben sana güvenmiyorum.
Lan sat atayım. <laughs>
Dolandırılacak gibi hissediyorum.
Ya ne oğlum satacaksın senden para gitmeyecek. Sat onu bak. Sat bir.
Beni bir salar mısınız?
Lan sat.
Gider misiniz yanımda?
<laughs>
Sapık var ya bak, takip ediyorlar.
Tamam. Tecavüz oluyor sanki.
Phonix zaten bilmiyorum. Gay misin oğlum? Nereye gitsen benimlesin. Niyetini söyle de anlayalım.
Çok, çok seviyorum seni bırakamıyorum Cano.
Allah korusun, Allah korusun. Ben Allah korusun beni. Kalk kalk önümden o.
Phonix Allah aşkına Allah'ın adını verdim lütfen dur oyun oynayalım.
Tamam bir şartla dur. Bak gel bir şu köşeye geç öpeceğim öyle gideceğiz. Hadi gel.
Hadi eyvallah hadi. Orospu.
<laughs>
Bak şaka maka bu Phoenix'te akıl var biraz ha.
Son 30 saniye.
Spectre bütün Spectre oynadı ya aman koyayım. İçme ekonomi olmaz. Türkiye'nin ekonomisi bile daha iyi.